Ninnire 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 nin, ninnire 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 nin. Ay farfara farfara, ateş düştü şalvara, kız yalvara yalvara, doktor doktor civanım. Ne istersen alayım, bu gece sende kalayım. Ninnire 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 nin, ninnire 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 nin. Ay doğar çini çini, öpem ağzın içini. Dün gece neredeydin? Gönlümün güvercini. Ninnire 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 nin, ninnire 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 nin. Anne, neredesin?
Annem. Buradayım anneciğim. Buradayım çocuğum.
Anne, Japonlar bu parmağı niye kullanamaz?
Bilmiyorum anneciğim. Kullanmasınlar mümkünse.
Anne niye kullanamaz?
<laughs> Bilmiyorum. Niye annem?
Çünkü bu parmak benim anne.
<laughs>